Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla hepinize merhabalar diyorum. Yine bir korku oyundayız. İsmi zaten burada yazıyor. Ayarlara bir bakalım önce. Benim böyle bir çözünürlüğüm yok ama sens'i kesinlikle arttırmam gerektiğini düşünüyorum. Volume'u biraz da olsa kısabiliriz. Back. Play. Press K diyor. Tamam. Ee, seni benim kardeşim Ethan e, kay kaybolalı yirmi dört saat oldu. Ee, kırmızı dağa tırmanıyormuş falan filan diyor. Ama e, dün eve gelmedi diyor. Polise haber verdim diyor. Arayacaklar, arı, arayacaklarını mı söylediler, aramadılar mı, öyle bir şey diyor. İngilizcem pek iyi değil bu arada. O hands diyor, evet. Yine o last başlangıcı. Arabayı ben sürüyorum. Yani arabayı ben sürüyorum da. Drift çekeceksin böyle bu oyunlarda. E ben nereye doğru gidiyorum ki? Kar yağıyor güzel bir hoş şekilde. Ya ben düz gidiyorum, ben bir şey anlamadım. Aynada kimse yok. Ormandan dışarı çıkardım ama. Tamam, işaret var. Kayma riski var diyor. Orada bir yanan bir şey gördüm. Hemen şurada. Oraya ben bir gideyim. Araba W basmayınca duruyor mu? Hop. Bir saniye elimi çektim. You died from a crash. Sen öldün. Çünkü arabam kırıldı, patladı. Geç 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 geç. W basmayınca arabaya başlıyormuş. O yüzden W'de gideceğim. Geç geç. Klasik yerler. Araba sürüyoruz bakalım. Yok mu böyle bir nitro mitro uçayım gideyim. Nın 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 nın. Ağaçlara çarpmamam gerekiyor galiba. Arabaya bir şey olmasın diye. Evet, hızlı hızlı gidelim.
Benzinimiz gözükmüyor. Hızımız kırka sabitlenmiş. Yine aynı işaret. Daha hızlı geldik sanki bu sefer. Güneş tepede. Aynada yine kimse yok. Daha da var mı? Ben mi göremiyorum? İşte yolda şöyle giden bir adam var, böyle gidiyor geliyor. Şu araba mı? Her neyse birazdan şöyle kayınca göreceğim onun ne olduğunu. Bak bu sefer araba gelmiyor mu? Yok, geliyor. Şöyle döndüm. Arabanın içinde biri mi var bilmiyorum ama. Bir araba daha geliyor. Ha, benzin bitiyor diyor. Evet. Benzin bitiyor diyormuş. <coughs> Flashlight'ım var ve ben arabadan beş kat daha büyüğüm. Titan gibi bir şeyim şu an. Yoldan gelen geçen yok. Daha demin arabalar geliyordu. yirmi üç B A F üç D V. Arabanın içi de boş. Demek ki içeride biri var. Vardı. Park alanı. Önce etrafı inceleyeceğiz böyle yerlerde çünkü daha rahat oluyor. Çöp var, çöp var, park alanı yazıyor. Arka taraftaki çöpler var. Boşluk görüyorum. Oyun yapımcısının düşünmediği bir şey. Açamıyoruz. O zaman girmekten başka çaremiz yok. Tamam, girdim. Mesela sen. What you want? I am searching my brother want. İşte buraya tırmanmaya geldi, yürüyüşe geldi. Kayboldu diyor, arıyorum diyor. Benim problemim değil diyor. Vay be. İngilizcem cidden çok kötüymüş. Ee, cidden yok. Yani what you do man? Look man, but you man, look. Bir şey alıp eve götürmem gerekiyor diyor. Çözemedim. Sen ne diyorsun abi? You want sir? Bize nasıl ya? Hiçbir şey diyecek. Ne dediğini anlamıyorum ki.
Yesterday you seen him. İşte kardeşinden bahsediyor. Bir şeyler gördüm diyor. Yes, saw brother. Senin kardeşini galiba gördüm diyor. Hmm. Find diyor. Two police are raid. Yok abi, İngilizce yok. Ciddiyim yok. Hızlıca geçiyorum o yüzden. Ben ne yapmam gerekeni anlamadım. Etrafı inceleyeceğim. Etrafta bir şey yapamıyorum. Bu adama bir şey mi bulacağım? Hani iki alana bir bedava. Abi korkutma beni öyle. Yok, şu an burada hiçbir şey yapamıyorum. Koşmaya başladım. Çok saçma, ben ne arıyorum ki? Benim ne aradığımı anlamadım. Böyle bir anda koşmak da insan sinirini bozuyor bu arada. Ha, arkada patika var. Kesinlikle burayı takip edeceğim. Bu konuda cidden korkum korkunç, evet yani. Düşürü düşük bir fenerim var ve böyle bir yerden geçmek, uy, geçmezdim ki ben olsam. Ben de yürüyüşe çıkmış kaybolmuş bir insan oluyorum işte. Bari çay içeyim. Shift varmış. Yani shift varmış derken de shift yeni gelmiş. Yarım saattir tıklıyorum ama böyle bir eve gitsek rahat olurdum en azından. Ormanda yaratık kovalamasından nefret ediyorum. Derdime derman Spiderman. Etrafa fazla bakınmamaya çalışıyorum. Hedefim çünkü direkt buradan yok olmak. Bir otoyol galiba. Bir şey keşfettim. Şurada bir ışıklı bir yer var. Demek ki yapımcı benim oraya gitmemi istiyor. Closer look diyor. Ana korktum. Ah, ciddiyim, çok korktum. O şarkı, o müzik neydi öyle bir anda çıkan müziği. Beni korkuttun diyor. Kalp atağım falan işte bir şeyden bahsediyor. Geç buraları. Arabaya binip gitmek varken ben niye burada uğraşıyorum ki? Bu şurada yatsam ya ne sorun olacak?
Yatamıyor muyum? Patikadan devam mı edeceğim? Ama ben böyle oyunlarda kalp atağım var. Oynayamam bak. Evet gidiyoruz. Aldık başımıza bir bela. Ha, korkutacağı belliydi tabi ama. Yolda yürüyorum adeta. Böyle bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Taşlar maşlar var. Hiç etrafa bakma. Go. Arkandan gelen varsa yok olursun. Kaçarsın. Go go go. Patika sonuna kadar gidiyor. Yani sonunda illa bir şey olacağını biliyorum ama. Şu an ekranımı göremiyorsun ama ben ekrana bakmıyorum beyler ve bayanlar. Yok çünkü dayanmam yani. Şöyle yere bakıp gitmek isterdim ama. Oyunda zıplama da yok ki rahat rahat zıplaya zıplaya gezeyim. Niye devam edemedim daha demin? Patikadan devam edemedim. Buradan mı gideceğim? Ha, kamp kuruyor. Yani insan bir sorar kamp kurmak yani koskoca yerin ortasına kamp kurmak ne demek falan diye. Çok diyor soğuk diyor. Uyumam lazım diyor. Yavaş yavaş uykuya dalıyor. Bir şey korkuttu mu diyor. Hmm, Kardeşim yardım etmem lazım diyor da gecenin bir saatinde çıkma be şuradan. Ben etrafımı yine göremiyorum ki. Patikayı takip mi edeceğim? Yok, şuraya gideceğim. Benim başka bir yer yok. Ama böyle oluyor da korkuyorum. Ormanın içinden geçiyoruz abi. Ama ağaç fazla yok ama yine de korkunç bir atmosfer sunduğu kesin.
Ne?
Değişti.
Bayağı iyi step toplamış.
Tabii kardeşim. Bu, bunun para olarak hesaplaması nasıl yapılıyor?
Şu an videoda.
Para olarak hesaplaması nasıl yapılıyor?
Nereden bileyim ben.
Şurada video, bunu buna nasıl çevireceğiz? Video mu çekiyor?
Işığım sönüyor. Şu an biri beni kovalıyor büyük ihtimalle.
Video mu çekiyor?
Evet.
Kesersin kapat.
Buraya nasıl gireceğim ben arkadaş? Arkama bakmıyorum. Bakma gereği duymuyorum. Öyle öyle. Backpack diyor. İçinde bir şey yok diyor. O zaman içeri gireceğim. İçeri ne kadar girmek istemesem de gireceğim. Evet, yavaşlamaya başladı karakter. İçeriye girdim. Şöyle hemen etrafı üç yüz altmış bir bakınayım. Çadırımın fotoğrafları, arabamın fotoğrafları falan diyor. My car. Ağacının evine geldik. Abi burada bir anda ses çıkacakmış gibi hissediyorum. Korkuyorum. O yüzden çok fazla konuşmaya girdim. Yani konuşmaya girmezsem kötü bir şeyin olacağını düşünüyorum. Kan var. Klasik klasik her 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 erkeğin evinde olur. Şu an bir şeyin olması beni daha çok geriyor. Bu normal mi? Ve et yiyor. Yani hayat bu kadar mı? Her şeye E'ye basıyorum ama her şey boş yani. O yüzden bir katkı sağlamıyormuş gibi. Au. Au. U. Senin bedenin bir daha bulunamadı. Au kulağım. Kulağım. Of. Aa, kulağım çok acıdı. Çok fazla kulağım acıdı. Ben bir diğer sonuna bakıp geliyorum.